Evet, işçiler açız diye efendim seslenmişler. İktidarı seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Gelirde adalet, vergide adalet şeklinde ellerinde yazılar var burada okuyabildiğim. Efendim, zamlar altında ezilen, ay sonunu getiremeyen işçiler Türkiye'nin dört bir yanında dün eylem yaptı. Ve Türk İş'e bağlı işçiler zordayız, geçinemiyoruz diye haykırdı. Maaş ve vergi adaletsizliğinin acilen çözülmesini istedi. Efendim, işçiler açız dediler. O konuda ne diyorsunuz efendim? İşçilerin sorunu ne olabilir? Ben öncelikle onu sormak istiyorum aslında. Siz dışarıdan baktığınızda bir gazeteci olarak işçilerin en büyük sorunu ne? Bu insanları yollara döken ne? Bu kadar bağırış çağrışları ne? Haklı olaraktan nedir efendim?
Şimdi şunu kabul etmek lazım.
Evet.
Ülkede bir ekonomik sıkıntı, bir ekonomik kriz var.
Evet.
Şimdi işçi de bizim bahsettiğimiz işçi hangi işçi? Ben geçen bir resmi kuruma gittim.
Evet.
Orada bir şef dedi ki ben dedi memur statüsündeyim. Onların amiri pozisyondayım işçinin.
Evet.
İşçi benden dedi 6-7 bin lira fazla alıyor dedi. İşçi dediğiniz hangi işçi? İki, sanayideki işçiden bahsediyorsanız, dinliyor musun abla?
Evet. Ben dinliyorum sizi Kerim Bey, bir yandan da haberin içeriğine bakmak durumundayım.
Sanayideki işçiden bahsediyorsanız bir kaynakçı ustası aylık 100 bin lira alıyor.
Evet. Evet.
Sanayide bir sürü arkadaşım var, iş adamı arkadaşım var.
Evet.
Aylık 100 bin liraya kaynakçı ustası bulamıyor.
Evet.
Siz hangi işçiden bahsediyorsunuz?
Evet. Şimdi hemen söyleyelim.
Sizin bahsettiğiniz işçi hangi işçi? Bu işçi nerede çalışıyor?
Evet.
Bu işçi nerede görev yapmış da geçinemiyor?
Şimdi hemen aktaralım. Hemen aktaralım.
Oku bakayım ablacığım.
Şimdi o yüzden ara sayfalarda efendim ilk manşet haber, o yüzden sayfa karıştırıyorum. Hani dikkatinizi belki dağıtmış olabilirim ama şimdi efendim öyle bir noktadayız ki ifadelerini kullanmış Atalay. Atalay'ın bazı açıklamaları var. Efendim Türk İş Başkanı Ergün Atalay şöyle ifade etmiş. Öyle bir noktadayız ki ben 40 senedir böyle bir sıkıntı hatırlamıyorum. Ayrıca eklemiş, ilk defa son bir senedir enerji işçilerinin, savunma işçilerinin, demiryolu ve karayolu işçilerinin tamamının %40'ının ek iş yaptığını görüyorum. Şimdi işçiler dediniz ya Kerim Beyciğim, bakın evlerinde huzurları yok. Her gün anlatmamıza rağmen bugüne kadar Maliye Bakanlığı'ndan, ülkeyi yönetenlerden müsbet bir cevap alamadık diye konuştu. Türkiye'de 7 milyon efendim 7 milyonun üzerindeki emeklinin 12 bin lira, 7 ila 8 milyon civarında kişinin asgari ücret aldığını aktaran Atalay, ailesiyle beraber 12 bin ila 17 bin lira ücret alan 30 milyona yakın insan var.
Efendim Atalay mücadeleye devam edeceklerini vurguladı. Aslında işçiler ne istiyor? Hemen aktaracağım. Çok da güzel böyle sırayla 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde efendim gazetede olduğu gibi aktarmak istiyorum sizlere. İşçiler ne istiyor? 1. İş barışını bozan ücret ve vergi adaletsizliğini. Efendim bu vergi adaletsizliği sorununun artık gerçekten çözümünü talep ediyorlar. 2. Güvencesiz çalıştırma konusunda acil olarak çözüm geliştirilmesini bekliyorlar. Madde madde de size soracağım Kerim Bey. 3. Kamu iş yerlerinde ücret dengesizliğinin ortadan kaldırılmalarını talep ediyorlar. Ortadan kaldırılmasını talep ediyorlar. 4. İşsizlik, kayıt dışı ve mülteci istihdamı gibi konuların çözüme kavuşturulmasını istiyorlar. Ve son madde olarak da taşeron, efendim taşeron uygulamasını bu gibi çalışmalarda artık yaşamlarındaki bu sorunların da yine çözümlenmesini istiyorlar. İşçilerin talepleri ve istekleri tamamen bu yönde. Yani 5 maddede toparlamışlar Kerim Bey.
Vallahi Allah kolaylık versin.
Bu işçilerin istekleri, talepleri bu şekilde.
Şimdi tabii herkesin yaşadığı bir sıkıntı var.
Mutlaka.
Herkes zengin olmak ister, herkes rahat yaşamak ister, herkes mutlu olmak ister, herkes lüks arabaya binmek ister, herkes lüks evde otursun ister.
Evet, evet.
Öyle değil mi? Cebinde parası olsun ister. Doğru mu? Herkes bir şey ister. Ama bunları kazanmak için çalışmak lazım, mücadele etmek lazım. Öyle değil mi?
Ya sadece hayat gezmek tozmak da değil Kerim Bey. Ben öyle bakmıyorum hayata, müsaade ederseniz.
Nasıl yani?
Şimdi diyorlar ya, ücret alıyorsunuz, karnınızı doyuramıyor musunuz? Efendim çalışıyoruz da sadece karın doyurmak için gelmedik biz bu dünyaya.
Hı? Hı?
Yani neden karın doyurmak için gelmedik? Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi hayat çok, hani diyoruz ya, pahalı. Ve bu pahalılıkta da biz insanlar olarak toplumda yaşıyoruz. Hepimiz birer ferdiz. Ve kültürel faaliyetler olsun, gezmeler olsun, tarihi yerler olsun, etkinlikler olsun, bunlara katılmak isteriz yani.
Bak en az Orhan gönderdi şimdi yönetmen.
Doğru mu efendim? Buyurun.
Yönetmen gönderdi. Kamu işçisi en az 34.617 lira alıyor.
Evet.
Zamlı maaşıyla da 35.335 lira.
Evet.
34.597 lira
Ne alıyormuş efendim?
kamu işçisi maaş alıyormuş.
Kamu işçisi.